Sevgili arkadaşlar, gerçekten benim çok hoşuma gitti. Rengi, kıvamı, tadı, her şeyiyle mükemmel oldu. Bizlere afiyet olsun. Yapacak olan arkadaşlarıma da kolay gelsin. Hiç vakit kaybetmeden Kızılgül, Isparta gülü reçelinin son dönemi kesinlikle yapmalısınız. Sevgili dostlar, bugün doğanın muhteşem nimetlerinden olan Isparta gülünün reçelini yapacağız. Tabii herkes farklı yöntemlerle yapıyor. Ben Iğdır yöntemiyle, bizim sürekli senelerdir yapmış olduğumuz yöntemle hazırlayacağım. Şimdi öncelikle bu şekilde bu kulp kısımlarını şöyle alıyorum ve bu beyaz kısım ve tohumlu kısımlarını şöyle makasla kesiyoruz. Keserken dikkat ediyoruz, karınca olabiliyor. Genelde de karınca çok oluyor bunların içerisinde. Aslında bu gül reçelimizi her şekilde değerlendirebiliriz. Bunu gül suyu yapılabilir, gül yağı yapılabilir. Çok da sağlıklı. Ama ben tabii ki mevsim olarak tam son dönemine denk geldim. Kavanoz kavanoz da yaptık diyebiliriz bu sene. Ben bunun bir kısmını da mayaladığım dolaba koydum. İhtiyaç duyduğum zaman da tükettikten sonra da diğerlerini de kaynatabileceğim. Şöyle. Şimdi güllerimizi ayıkladık. Bunları şöyle bir sepetten kuruyken böyle bir silkeleyeceğim. Çünkü içinde gerçekten bayağı bir karınca vardı. Hem tozu gitmiş olsun, hem geriye kalan tohumlar varsa tohumlar dökülsün diye şöyle bir silkeliyorum. Çok zevklidir. Yapımı da kokusu da mis gibi oluyor pişirirken. Çok da zevkli yani yarım saat 45 dakika içerisinde reçelimizi tamamen hazırlamış oluyoruz. Ama tabii mevsim sonuna geldiğim için ben tam olarak böyle daha canlılarını toplayamadım. Ama çok yaptım. Bu yıl bayağı bir gül reçeli yaptım.
Ve bunun ayrıyeten şöyle mayalama sistemiyle de hazırlayıp yapabilirsiniz. Mayalama sistemi limon tuzuyla şekeri bir miktar, yani bir bardak şeker yeterli oluyor. Onu iyice ovuyorsunuz. Bir akşam veya bir gün boyu dolapta saklıyorsunuz. Ertesi gün poşetlerinize kaldırıp doldurup buzdolabına kaldırıyorsunuz. Ve ihtiyaç duyduğunuz zaman da böyle taze taze pişirip yiyebiliyorsunuz. Hani eğer ki sizlerin bahçesinde veya imkanlarınız doğrultusunda böyle bir Isparta gülü elinize geçiyorsa ve çok da fazlaysa öyle de değerlendirebilirsiniz. Böyle silkeliyorum şimdi. Bakın karınca ile birlikte bir sürü tohum döküldü. Bunu iyice şimdi musluk altında lavaboda yıkayacağım. Şöyle bir suyunu arındıracağım. Ama kuruyken de ben buna kaç kilo şeker kullanacağımın da ölçüsünü yapmış oluyorum. O çok önemli. Hani hepimiz şaşırıyoruz buna. Çünkü gramajda hafif olan bir şey ne kadar şeker alabilir diye, ne kadar şeker kullanabiliriz diye. Çoğumuzun tereddüt ettiği ama bizler bildik bileli büyüklerimizin şöyle avuçlayıp toplayıp ellerine şöyle alırlardı. Şu mesela benim için 1 kilo şekere tekabül ediyor. Çünkü sıkı sıkı aldım elimin içerisinde gördüğünüz gibi. Şimdi ben buna 1 kilo şeker kullanacağım. Ama tabii ki şekerini biraz daha az istiyorsanız gramajını düşürebilirsiniz. Ama 1 kilo şeker bunun için tat olarak, kıvam olarak çok iyi geliyor. Bu arada ben halen kontrol ediyorum. Dediğim gibi mevsimin tam son dönemleri gül için bazen böyle çürükler olabiliyor. Miadı dolmuşlar olabiliyor. Kendiliğinden de günah. Dökülüyor ağaçlardan, dallarından. Böyle de güzel değerlendirebiliriz. Şimdi yıkamaya gidiyorum. Böyle yıkarken de mümkün mertebe ezmeyelim, incitmeden. Ben halen bozuk olanları toplamaya çalışıyorum. Burada amaç gülde toz varsa onları arındırmak. Artık yaz mevsimi dönem dönem her ayın farklı bir reçel alternatifimiz olacak. Böyle biraz dinlendireyim bunu. Sonra süzgece koyup süzülmesini bekleyeceğim.
Şimdi yıkadığımız gülü şöyle sıkmıyorum. Bu şekilde gene süzgeçten şöyle suyunu arındırıyorum ki çünkü fazla sıkarsam aroması falan tamamen de gidebilir. Bu şekilde yapıyorum. Yani pişirirken 1 kilo şeker koyacağız. Ona istinaden de şöyle ben büyük bir tencerede yapıyorum daha rahat kaynatabileyim diye. 1,5 kilo civarında da böyle bir su tencereme koydum. Tencerede suyun kaynamasını bekliyoruz. Daha sonra yıkamış olduğum gülleri tenceremizde haşlayacağız. Şimdi artık ağır ağır gülü tenceremize boşaltıyoruz, koyuyoruz. Şimdi sıcak suya, kaynayan suya güllerimizi koyduğumuz zaman haşlamaya bıraktık bunu ve rengi değişti. Bunun renginin değişmesini yadırgamayın. Bu birkaç işlem sonra tamamıyla gül rengini almış olacak. Biz bu reçel konusunda, yani biz derken Iğdır bölgesi olarak söylüyorum. Tabii ki Türkiye'de bütün bölgenin farklı yöresel tatları vardır. Ama bizim gül reçeli, vişne reçeli ve patlıcan reçelimiz mükemmel oluyor. Gül reçeli kahvaltıda, vişne reçelimizi de çayla, limonla mükemmel bir tatla tatlandırıyoruz. Bizim özellikle bu üç reçelimiz tartışılmaz. Her evde kesinlikle vardır ama gül reçeli için artık bir şey söyleyemeyeceğim. Bahçe konumu biraz artık memleketimizde kısıtlandığı için herkes malum yerleşim olarak bina yapıyor ve çok da üzülerek söylüyorum. Her bahçede bizim kesinlikle gül ağacımız olurdu. Her evde kesinlikle gül ağacı olurdu ama şimdi satın alıyoruz ve kilosunun da 60 liraya kadar çıktığını duydukça da içerliyorum. Şöyle doğa harikası veli nimetlerimizden bile bile kendimiz, kendi ellerimizle yok ediyoruz. Şimdi bunu böyle ortalama bir 20 dakika gibi ama tabii ki ara ara kontrol ederek haşlamaya bırakıyorum. Bunun pişme kıvamını da şöyle Dalından gül yaprağını alıp kontrol edeceğim. Şimdi ağzımıza aldığımız zaman şöyle bir enteresan bir ses çıkarıyor, gıcırtılı. O sesi duymamamız gerekiyor. Yani bu gül reçelin püf noktalarından yaprak sonuçta gül nasıl pişer? İşte ağzımıza alıyoruz, şöyle bir gıcırtı ses yok ise haşlanma kıvamı olmuştur, tamamdır diyoruz ve sonrasında da şekerini ilave ediyoruz. Şimdi benim bu ölçüme bir kiloluk şeker tam kıvamında olacak. Şimdi haşlanmasını, oluşumunu bekleyelim. Bir 20 dakika civarı kontrol edeceğim. Daha sonraki işlemleri de gene sırasıyla sizlerle hem sohbet edeceğim hem de gül reçelimi yapıyor olacağım. İnşallah güzel bir reçel yapmış olurum. Rabbim ağız tadıyla yedirmek nasip etsin inşallah. Bakın şöyle ben diğer kaşığı kullanayım ki rengini ben sizlere daha rahat anlatabileyim. Şimdi suyuna böyle bir renk çıktı ama gülümüz şöyle beyaz beyaz duruyor. Şimdi bazı hallerde onu da söyleyeyim. Gülün rengi pespembe oluyor. Bazı hallerde pişirirken kıpkırmızı oluyor. Bu gülün muhtemelen kalitesiyle alakalıdır. Çünkü benim annem gülün katmerli katmerli olmasını severdi, isterdi. O gül reçeli daha güzel oluyor derdi. Belki de o renk tonu ondan kaynaklıdır. Bakalım bizim gülümüzün rengi nasıl olacak? Bu gül reçelini yaparken de bizim kulakları çınlasın Menekşe ablamız var ki o da çok çok güzel yapıyor. Onun tarifi üzerinden de ben bunu yapıyorum. Geçmiş yıllarda annemler ovarak yapardı. Limon tuzuyla böyle şekeri veya şekeri sadece öyle hatırlıyorum. Ovar biraz dinlendirir. Sonra böyle şekerle suyu kaynatıp gülü içine koyardı. Hem sohbet ediyorum sizlerle hem de gül reçelimi yapıyorum. İnşallah güzel bir başarılı gül reçeli ortaya çıkacak. Şimdi şöyle bir son bir kez kontrol etmiş olayım kıvamını. Evet. Şimdi şekerimizi ilave edebiliriz. Çünkü o bahsettiğim gıcırtıyı burada aldım ağzıma, duymuyorum. Ve 1 kilo şekerimi ilave ettim.
Şimdi şekeri koyduktan sonra şöyle biraz rengi farklılaşıyor. Ve ben bunu akşam yapıyorum, bilmiyorum kamera ışık yetersiz gelebilir. Akşamları genelde daha sakin yapmayı tercih ettiğim için bu tarz hassas şeyleri akşam yapıyorum. Biraz daha böyle kaynasın. Ve sonrasında da tam gül reçelimizin renklenme aşamasına geleceğiz. Ve o dönemde muhteşem bir renk olduğunu hep beraber inşallah göreceğiz. Ve limon tuzu. Buna limon koyanlar da var. Fark etmez ama bizler limon tuzu kullandığımız için genelde aslında limon daha sağlıklı. Ama bir alışkanlıktır. Onunla mı artık özleşiyoruz bilemiyorum. Limon tuzu ilave edeceğim ben. Biraz şekerle gülün özleşmesi gerekiyor. Biraz kaynadıktan sonra da şimdi limon tuzuyla reçelimizin ve renginin dönüşme noktası tamamen renk değişiyor. İşte bu son aşama benim çok çok hoşuma gidiyor. Tamamen renginin dönüştüğünü görebiliyoruz gülün kıvamının. Şimdi şerbetinin, yani şekerinin kıvamı için biraz daha bekleteceğim. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi gül reçelim gerçekten gülün rengini verdi ve çok çok da mükemmel bir reçel oldu. Ben çok sevdim. Şöyle metalle gösteriyorum ki rengini tam görebilin diye.
Harika.
Harika bir reçel oldu. Haşladıktan sonra şekerini koyduk, limon tuzunu koyduk. Buna limon koyanlar da var. Arzu ederseniz limon da konulabilir ama bizler genelde limon tuzu koyduğumuz için aynı sistemde gidiyorum. Şimdi 5 dakika kadar daha kaynatacağım. Gül tam böyle şerbetini kontrol edeceğim, kıvamını. Daha sonra da dinlenmeye bırakacağım.
Kontrolünü de şu şekilde tabakta da daha rahat ayarlarsınız. Bu şekilde biraz soğumasını beklerseniz kıvamını da görmüş olursunuz. Ki tam da kıvamında. Ben bunu bu şekilde kapatabilirim. Biraz soğuduğu zaman çünkü tam şerbetini alıyor. Çok da katılaşmasın. Sonrasında şeker kıvamı, su kıvamı yetersiz geldiği için şekerlenme de yapabilir. Emeklerimize yazık. Bu şekilde de reçelimizi kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Şu haliyle arzu ederseniz sıcak sıcak da kavanozlarınıza bırakabilirsiniz. Ama ben soğutup kavanozuma koyacağım. Çünkü bunu bu sene tüketeceğim. Uzun süreli kalsın istiyorsanız sıcak sıcak kavanoza koyup ters çevirip soğutabilirsiniz. Bizlere afiyet olsun.